Bunlar çocuklar şimdi bu. Evet. Sandalye mi? Tamam hocam. Bunlardan alalım. Karşıyı böyle atsan daha iyi olur. Evet çocuklar. Evet. Aynen. Tavana gittikten sonra yönlendirip aşağıya. Aynı şekilde. Bunlar bugünlük turşuluklarımız, kornişonlarımız. Oraya bir yere bir poşet varsa arkada. Evet. Bunlar turşuluk, kornişon. Evet. Bak, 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 bak. Bugün bereketli oldu. 2 güne bir topluyoruz. Biz de seracılık noktasında Kafkas Üniversitesi'nden bu serayı talep ettik. Bize verdiler. Öğretmen arkadaşlarla birlikte burada yaklaşık 14-15 çeşit meyve elde ettik. İşte 4 çeşit biber var, 4 çeşit domates var, patlıcan var 2 çeşit, 2 çeşit salata var, turşuluk kornişonlar var, çilek var, ispir fasulye var, mısır var. Bunları ilk başta 2018 öğretim programında geçen işte yeni fen bilgisinde bu yeni terimlere uyum sağlamak için öğrencilerimizle birlikte özellikle bu sene bir uygulamasını yaptık. Ha, bunları al. Bir poşet gel. Gel. Buket sen de gel. Azal sen de gel. Öğrencilerimiz de en azından damlama sistemi nedir? İşte domates nasıl yetişir? Salata nasıl yetişir? Bunları öğrenmiş oldu. Hadi çocuklar bakın, ağaçlara bakın dibine. En azından bizim dışarıda bir de ağaçlarımız var. Her öğrencinin bir ağacı var zaten. Severek şey yapıyorlar. Özellikle bu tercih döneminde falan geldiler. Ensar çık o yanına.
Aslında çok eğlenceli bir şey. Yani severek yapıyoruz burada. Onlar salatalık falan topluyoruz. Onların yetişimini görüyoruz. Yani nasıl yetiştiğini falan öğreniyoruz bu sayede. Daha iyi motive oluyoruz ve konuları daha iyi anlıyoruz.
Yok. Patlıcanlarım da yok. Domatesle salataya dikkat ediyoruz.
Serada budamayı öğrendik, sulamayı öğrendik. Ondan sonra nasıl ipe takıldığını öğrendik böyle. Yetişmelerini hem gözlemledik hem de nasıl yetiştiğini de gördük. Kendimiz de hem yetiştirdiğimiz için kendi emeğimiz için de çok mutluyum.
Şunlar, bak mesela bunun hepsi böyle ayarı var. Biliyorsunuz zaten bunu.
Yanıma gel şöyle biraz.
Elini şuraya gel.
Yanıma gel.
Gel. Maskeni çek.